Hepinize selamlar millet. Ben Bediran. Bugün sizlere Valorant'ta nasıl F P S artırabileceğinizi göstereceğim. Hızlıca videoya geçelim. Ee, burada performans ayarları kısa yolumuz var. Buna tıklıyoruz. En iyi performans için ayarda tıklıyoruz. Eğer yazım fontu hoşunuza gitmezse ekran yazı tipi kenarlarını düzelte tıklayıp uygulaya basıp tamamı çıkıyoruz. Burada işimiz bitti. Acelem olduğu için saat on iki buçuk olduğu için yatacağım. Hızlıca videoyu yetiştirmem lazım. Ee, Regedit'ler burada ne işe yaradıkları yazıyor isminde. Nokta bat uzantılı şeylerimiz var. Ee, bunlar bazı dosyaları, ay, bazı şeyleri kapatıyor. Gereksiz hizmetleri vesaire vesaire kapatıyor. Bu yüzde temp, yüzde dosyasını ve temp dosyasını temizliyor. Prefetch dosyasını temizliyor. Ee, Windows güncelleme ön belleğini temizliyor. Ee, Windows güncelleme ön belleği de şu mesela. Şöyle örnek verebilirim. Windows kendini güncellerken Windows kendini güncellerken başarısız bir güncellemenin ön belleği, yani dosyaları orada biriktiriyor diyeyim. Siz böyle anlayın. Tam olarak böyle çalışmıyor ama siz böyle anlayabilirsiniz. Sıkıntı değil. Dosyanın linki açıklamada bulunmakta. Ee, önceki videolara giderek de daha fazla e, regedit vesaire alabilirsiniz. Yakında da geçen videoda, geçen F P S arttırma videosunda verdiğim uygulamaların kullanımı gelecek. Ee, kendinize iyi bakın. Umarım F P S'iniz artmıştır. Umarım rahatça oyun oynayabiliyorsunuzdur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.